Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün ne deniyoruz abi? Hokus pokus. Göz jelibon.
Göz jelibon.
Güzel.
Herkesin denediği ama bizim denemediğimiz şey.
Benimki, benimki e, sarı böyle şey var.
Arkadaşlar şimdi Kore Tamam. Koreliler gibi ağzında patlatacağım.
Evet.
Arkadaşlar benimki mavi, abimki yeşil, Sema'nınki sarı. Ben de patlatacağım.
Allah. Patladı. Sen ağzına patlatma eziliyor Miray bence.
Tamam. Şöyle çıkartalım.
Aa.
Oh kokusu buraya kadar geldi.
Çok güzel patladı.
A- aç.
Elim tırnağım girdi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle
Ah, açamıyorum.
göz çorbası var bilir misiniz arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Açamıyorum.
Şimdi ben ilk önce ben deniyorum.
Arkadaşlar bakın şimdi. Gözüm çıktı.
Arkadaşlar şimdi ben deniyorum. Çok vıcık vıcık bir şey.
Abi hep beraber deneyelim.
Tamam hadi.
Bakayım, bakayım.
Açamıyorum. Abi aç bizimkini.
Ya gitsin.
Bizimkini elini açar mısın? Çok zor.
Getir.
Bakayım seninkinin dokunu.
Tamam.
Ay.
Aa.
Al şunu.
Patlatmasaydın. Nerede? Ha. Ay.
Bakayım, bakayım. Aa.
Seninkini de açtı. Oh. Kokusu benimki siyah.
Al.
Gelmiş. Hadi yiyoruz.
Arkadaşlar alın siz.
Isırdığımız için 32 tane dur.
Hadi arkadaşlar siz de yiyin.
Arkadaşlar alın siz de yiyin.
Hadi 3 2 Arkadaşlar videolarda gördüğüme göre içinde jel varmış.
Hadi Sema ama açamadı. Dur. Evet. Sema bir dakika Sema çıkartamadı.
Dur ben çıkartayım.
Sema çıkart.
Çıkartıyor işte çocuk.
Üç, iki, bir.
3 2 Ekşi bir şey var.
Ben şu kadarını ısırdım.
Çok güzel.
Arkadaşlar.
İçinde reçel gibi bir şey var arkadaşlar. Çok güzel bakın.
Hı hı. Evet.
Hmm, pembiş pembiş.
Evet ama ben beğenmedim. Ayşe.
Bakın pembiş pembiş. Videoda kırmızı gözükebilir belki.
Arkadaşlar belki pembe olur yoksa kırmızı yoksa siyah.
Arkadaşlar yiyorum artık gözümü de. Yarısı gitmiş zaten.
Evet arkadaşlar siyah mı olur siyah mı olsun yoksa pembe mi yoksa kırmızı mı?
Ben gözünü yedim. Hadi.
Her şey renkler mi olsun bence?
Arkadaşlar yarın ben yeşil alacağım.
Evet. Ben ben de e, ben Evet arkadaşlar.
Aa elim yandı.
Arkadaşlar ben siyah almak istiyorum. Siyah daha güzel değil mi?
Keşke bunun böyle kocamanları olsa. Bu yetmiyor ya.
Hı.
Çok küçük.
Belki büyük olsa evet.
Gözüm kadar.
Aa!
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sema'nın gene boyu kısa olduğu için sandalyeye oturuyor.
Arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.